Kardeş kanalımız Zaman Mekan Makinesi'nin sevilen karakterlerinden Üsküdar Kahini, futbol dünyasıyla ilgili şok öngörüleriyle herkesi şaşırttı. İstihare rüyaları ile kehanetlerini yapan genç kahinin Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho ile ilgili öngörülerini bir kez de biz yayınlıyoruz.
İstanbul'un incisi Üsküdar'dan herkese merhaba. Ben Fenerbahçeliyim. Küçük yaşlardan beri babamla birlikte Kadıköy'e gider. Fenerbahçe'nin maçlarını izlerim. İşte bu yüzden istihareye yatmak için Zaman Mekan Makinesi kanalından bana verilen üç yeni anahtar kelimeyi öğrenince epeyce keyfim kaçtı. Yeni istihare rüyası için seçtiği üç sözcük, kişi adı olarak Jose Mourinho, yer adı olarak Fenerbahçe ve olgu olarak futbol sözcükleriydi. Fenerbahçe sezona iyi bir başlangıç yapmadı. Mourinho gelse bu takımı şampiyon yapamaz diyenler haklı çıkacak mı hep beraber göreceğiz. Ancak kanalın isteğine uydum ve Mourinho, Fenerbahçe ve futbol sözcüklerini koca anamdan öğrendiğim istihare duasındaki yerlerine yazdım. Gördüklerimi anlattım. Ortaya şimdi izlediğiniz kısa film çıktı.
Bir deplasman maçıydı. Tribünler dolup taşmıştı. Maç henüz başlamamıştı. Deplasman tribününü dolduran Fenerbahçe taraftarı, ev sahibi takımın hırçın taraftarlarına cevap vermeye çalışıyordu. Ancak kendi aralarında fısıldaştıklarında konuşulan tek konu, Başkan Ali Koç'a yakın olduğu söylenen bir gazetecinin televizyon ekranlarında söyledikleriydi. Takım geçen haftaki maçını kazanmıştı. Ancak oynanan futbol tat vermiyordu. Avrupa kupalarında ve ligde hedeften uzaklaşmaya başlayan takımın artık seri galibiyetlere ihtiyacı olduğunu söyleyerek, aksi halde Jose Mourinho'nun kredisinin aşınmakta olduğunu üstüne basarak tekrar etmişti. Tribün liderlerinden birisi somurtarak, yanındaki adamlara bu gazeteci Ali Başkan'dan habersiz bu lafları etmez diye homurdanmıştı. Derken maç başladı. Çok gergin bir hava vardı. Türkiye'nin en tecrübeli hakemlerinden birisi maçı yönettiği halde gerginlik maçın önüne geçiyordu. Kartlar havada uçuştu. Hakem yedek kulübesindekilere bile kart göstermek zorunda kalmıştı. Protokol tribünündekiler maçtaki gerginlik karşısında renkten renge giriyordu.
Maçın sonucu Fenerbahçe için tatsızdı. Biraz önce homurdanan tribün lideri, yanındakilere işareti verdi. Akşam televizyon kanalları Mourinho istifa diye bağıran Fenerbahçe tribünlerini gösteriyordu. Portekizli teknik adam, basın toplantısında hakemden şikayet etti. Ancak bir gazetecinin aradaki puan farkının açıldığını söyleyerek istifa edip etmeyeceğini sorunca daha çok öfkelendi. Türk futbol kamuoyunun sabırsız olduğunu söyledi ve başarı için zaman istedi. Televizyon yorumcuları, ağız birliği etmişçesine Mourinho'nun kariyerine saygı duyduklarını ancak kötü gidişin sorumlusunun kendisi olduğunu söylüyordu. Bir Avrupa maçı sonrasıydı. Alınan yenilgi, herkes tarafından üst üste gelen maç trafiğine bağlanıyordu. Takımın kadrosunun böyle bir maç temposunu kaldıracak kadar geniş olmadığı ve takımdaki oyuncuların yaş ortalamasının yüksekliği anlatılıyordu. Başkan Ali Koç, yönetimdeki birkaç arkadaşıyla birlikte televizyondan yorumları sessizce izliyordu. Bir yorumcu, Mourinho'nun yaptığı transferlerin süre alamadığını ve kötü gidişin sebeplerinden birisinin yanlış transferler olduğunu anlatıyordu. Diğer bir yorumcu itiraz etti. Mourinho'yu sonuna kadar eleştirelim ancak Başkan Ali Koç nerede, niye sorumluluk almıyor ve neden hocasını taraftarın önüne yem olarak atıyor diye sordu. Sonra konuşurlarken sözü Mourinho'nun sözleşmesindeki tazminata getirdiler. Ali Koç, bilerek yıpranmasını bekliyor diye yorum yaptılar. Mourinho gibi bir kariyeri olan hocaların kovulmasının zorluğuna değindiler. Mesele sadece yüksek tazminatı değildi. İyice yıpranmadan kovulursa Fenerbahçe'nin Avrupa'daki imajı bozulabilirdi. Yorumculardan birisi, Ali Koç bu işi fazla uzatırsa kendisi daha fazla yıpranır dediler. Ali Koç, söylenenleri sessizce izledi. Yöneticiler yorum yapmak için Ali Koç'un bir şeyler söylemesini boşuna beklediler. Birkaç haftadır işler biraz daha iyi gidiyordu. Zorlukla kazanılan birkaç maça rağmen şampiyonluk yarışında zirveyle aralarındaki puan farkı kapanmamıştı. Oynanan futbol tat vermiyordu. Ancak alınan galibiyetler nedeniyle tepkiler biraz yatışmıştı.
Mourinho, bir otelin özel salonunda saçları kömür gibi siyaha boyanmış, altmış yaşlarında esmer bir adamla konuşuyordu. Önümüzde dört kritik maç var dedi. İki hafta içinde bir derbi, bir Avrupa Kupası maçı ve ligin en iyi takımlarından iki tanesiyle oynayacağız. Sonrasında araya gireceğiz. Transfer döneminde birkaç takviye ile toparlayabiliriz. Ancak bu zor dönemeci atlatabileceğimizi sanmıyorum. Takım yorgun ve rakiplerimiz bizi yenmek için özel hazırlık içindeler. Esmer adam başını sallayarak onayladı. Arap takımları sizin için bol sıfırlı sözleşmeler teklif etmeye hazır bekliyor dedi. En az iki Arap takımı sizin durumunuzu sordu. Fenerbahçe'den ayrıldığınız anda resmi teklif verebilirler. Mourinho, Avrupa kulüplerinden haber yok mu dedi. Premier Lig, La Liga veya İtalya'dan bir sözleşme yapamaz mıyız? Konuştuğu adam, üzgünüm cevabını verdi. Elit takımlardan bir şey çıkacağını sanmıyorum, diğerlerinden gelecek teklifler sizi tatmin etmez. Bu aşamada en iyisi Arap takımları olur. Anahtar sözcük olarak Jose Mourinho, Fenerbahçe ve futbol sözcüklerinin yer aldığı istihare rüyasında gördüklerim bunlar. Bir Fenerbahçeli olarak yanılmayı çok istiyorum. Ayrılırken bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor. Yeniden görüşmek üzere, esenlikler diliyorum.